Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Evet, o zaman gidiyoruz. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüzgar'cığım merhaba demek ister misin?
Evet.
Söyle bakalım.
Kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi biz Rüzgar'la markete gidiyoruz. Atıştırmalıklar alacağız. Evet, Rüzgar'ın en sevdiği markete geldik arkadaşlar.
Ama Patates.
Patates mi? Patates almayalım bence.
Neden?
Hadi gel, daha ileride daha güzelleri var. Hadi arabanı bir sür bakalım. Gel gel. Bakalım ileride nasıl? Ne oldu? Meyve suyu mu?
Evet.
Senin en sevdiğin meyve sudan alalım. Bu çok büyük anneciğim.
Bunu.
Bundan mı? Ama o asitli. Sen asitli içmiyorsun. Gel sana meyve suyu alalım oğlum. Gel.
Ama ben bunu sevdim.
Gel bak, burada daha güzelleri var. Bak sana bundan alabiliriz.
Hayır, bundan istedim.
Aslanlı. Aslanlı meyve suyu. İyi, hadi avokadolu al.
Avokadolu. Bunu da alalım.
E hadi onu da al.
Yaban mersi.
Yaban mersini mi? <laughs>
Hangi? Aha, bu da.
Onu da mı alacağız? Tamam, hadi şimdi abur cuburlara gidelim bakalım neler varmış. Hadi onu da alalım o zaman. Hadi sür bakalım şoför.
Bu da çok güzel.
Onu da mı alacağız? Hadi al, tamam, yürü bakalım. Onu da babana alalım. Başka ne alacaksın Rüzgar'cığım buradan?
Aha, anne.
He, ne oldu?
Anne.
Efendim?
Hangisinden alsam? Aa, bu çok sevimli.
Ama o çok büyük. Daha küçük bir şey alabiliriz. Bak bence sana biz buradan bir fındık alalım. Bunu alalım mı?
Alalım tabii ki.
Tamam, bunu da aldık. Hadi gidelim o zaman.
Ben gidebilirim.
Hadi sen sür arabanı.
Aha.
Ne var orada? Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim peynirimiz var. Peynir almayalım. Gel başka bir şey alalım anneciğim.
Tamam anne.
Bu taraftan. Hadi sür bakalım.
Alalım.
Ama sana cips yasak. Cips alamayız.
Bak bundan.
Hayır, o da yasak.
Buna.
Hayır.
Buna.
Cips yasak.
Ama ben bunu sevdim.
Hayır, daha sağlıklı bir şeyler alacağız. Gel.
Mısır.
Hayır, cips yasak sana anneciğim.
Ama bu mısırlı.
Hayır, mısırlı da olsa bunlar bize yasak. Hadi arabanı sür bakalım. Yoksa ben sürüyorum.
Baba. Nasıl?
Hadi hadi sen sür hadi. Gel bakalım.
Ablana bir şey almam gerek.
Ablaya buradan alalım gel. Aa, burada ne var? Gel bak. Senin en sevdiğinden.
Abla.
Gel. Oz mu alacağız? Gel.
Abla. Sana bir şey Alabilirim ben.
Ay çok teşekkür ederim. Gel, ne alacaksın? Hadi kapatalım, bak ablanın kolu ağrıdı. Gel, gel kapatalım anneciğim burayı.
Anne bana alacağım ablanı.
<laughs> Bakarız ablaya, tamam gel.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne alacaktın ablaya? Gel bak burada ne varmış. Burada Ozmo var.
Tamam, bunu alalım.
O mu? Ama sen çikolata bunu da yemiyorsun. Bunu al bence. Akşam babaya pasta yaparız. Ne dersin?
Yok.
<laughs>
Onu daha iyiymiş.
O kahve anneciğim, sen kahve içmezsin ki bir tane.
Bunu
Ondan alabilirsin bir tane.
Fatih'le oynadım.
Fatih'le yersin, <laughs> tamam.
Acaba
Fatih bizim ince çizgimiz arkadaşlar. Kuzenini çok seviyoruz Rüzgar. Ah, burada neler var? Ne alsın acaba?
daha iyi.
Bakayım o neymiş, göster bana. Cips yasak. O da yasak. O kuru yufka, ona ihtiyacın yok. Başka bir şey söyleyeceğim ya. Burada daha güzel şeyler varken neler alıyorsun Rüzgar'cığım? Bakalım ne? Aa Rüzgar. Bak ne buldum burada. Kek. Bundan ister misin? Bundan ister misin? Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Tabak mı? Hayır, kırılır anneciğim. Sakın basma. Ama senin suluğun var zaten. Buna ihtiyacımız yok. Başka bir şeyler almalıyız. Ne alsak?
Aha sana pıs pıs için. Sana pıs pıs için.
O pıspıstan değil ama şu pıspıstan alabiliriz bence. Ah, bunu koy.
Ama
Bu pıspısımız bitmişti. Ah. Al anneciğim.
mavi.
Bunu alabiliriz.
Onu.
Hayır, onları kullanmıyoruz biz Rüzgar'cığım. Ama sen bir şey söyleyeceğim. Atıştırmak dışında her şeyi alıyorsun. Gel bu tarafa gidelim hadi.
Ona da koyalım.
Hadi buraya gidelim. Bak burada bir sürü sürprizler var Rüzgar.
Aha abiye yardım etmem. Kışımızı unuttuk. Abime yardım.
Abinin işi var, gel yardım etme şimdi.
Abi.
Efendim?
Sana hangisi ben? Onu mu?
Hayır, ben bunların etiketlerini değiştiriyorum şu an.
Hadi gel, abinin işi varmış anneciğim.
Bunu? Bunu mu peki?
Gel bak Tarçın'a da mama alalım.
O değişmeyecek.
Tarçın'ın maması bitti Rüzgar'cığım.
Anne bunu alalım.
Tarçın'a mama alalım.
Anne bunu alalım.
Hayır, Tarçın ondan yemiyor. Tarçın bunlardan yiyor. Gel.
Ama ben bunu sevdim.
Onu da sokak kedilerine alalım o zaman. Sokak kedilerine veririz, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Gel bu tarafa gidelim. Bu tarafa. Bu tarafa gel benimle. Gel şimdi beni takip et Rüzgar'cığım.
Anne.
Efendim.
Bu tarafa mı?
Hayır, bu tarafa düz yürü. Gel.
Anne oraya gidiyor.
Hadi sür arabana. Bu tarafa gidiyoruz. Gel anneciğim.
Nereye?
Gel Rüzgar'cığım.
Tamam anne. Aha tamam.
Ne buldun? Acaba ne buldu?
Babana bunu alalım.
Hayır, o sinek ilacı. Onu bırak, tehlikeli olabilir anneciğim o.
Ama burada sinek var.
Ben senin arabanı kaçırıyorum şimdi. <laughs> Kaçıracağım arabanı. Şimdi bu tarafa dön. Bu tarafa. Rüzgar'cığım.
Anne, anne.
Rüzgar'cığım. Efendim.
Yeri bu.
Bakayım neli jelibonmuş o.
Bundan
Neli jelibon baktın mı?
limon.
Bakalım neli jelibon bu. Ekşili jelibon. Emin misin ekşili yiyebilecek misin?
Anne.
Bakayım bu ne? Bu da böyle değişik bir şeker. Deneyelim minicik bir şey. Hadi gel şimdi bu tarafa gidelim.
Anne. Anne. Bunu mu alalım?
Aldık bir tane, başka yok.
Bu sana göre.
Bu bana göre, o da sana göre, evet.
Hayır.
Gel şimdi bu tarafa gidelim bakalım.
Hep ters.
Hadi geç.
Ters yaptım.
Araban doldu galiba.
Aha bundan da yaptım.
Ama ondan da var anneciğim evde. Hadi gel biz bu tarafa bakalım. Geç bakalım.
Anne bu sandalyeleri kim koydu?
Efendim? Onu ablaya da abi koymuş olabilir. Hadi gel bak burada başka abur cuburlar var mı ya?
Oy.
Aa burada gel gel buldum. Gel bak burada neler var neler var gel.
Döndüm.
Bundan alalım mı? Bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzel.
Alamam anne.
Alalım mı bundan? Ben yiyeceğim ama.
Alamam. Ama yakışıklı.
Benim için. Bu benim için olsun.
Bu da anne, bu da anneme.
Sen ne aldın?
Bunlardan al.
Bakayım nasıl bir şey o. Bakayım. Neli bu? Neli çikolata aldı?
Bunlardan çok güzelmiş.
Tamam.
Bunlardan çok güzel. Aa bu bitmiş.
Bitmiş evet. Bitirmişler. O kadar güzeldi demek ki. Bundan alayım mı sana?
Aa bu da çok güzel.
Bak Nesquik'li çikolata ister misin?
Bunu da sevdim.
Onu da mı sevdin? Bakayım o ne? Hayır, parasını ödemeden açamayız anneciğim. Arabaya koy. Arabaya koy. <laughs> Rüzgar'cığım parasını ödemedik daha.
Anne.
Efendim. Bir şey söyleyeceğim. Bu seferlik yiyebilirsin ama bir dahakine böyle almayacağız. Tamam mı? Rüzgar'cığım. Parasını ödemedik daha. Parasını ödemeden <laughs> yiyorsun şu an.
Anne.
Efendim.
Oyuncak mı parası?
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman hadi gel hemen parasını ödeyelim. Bir bay bay yap. Videoma bay bay yap. Rüzgar'cığım. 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 Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.